Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size birlikte CraftRise'e devam ediyoruz. Survival zengin olmayan. Uzun süredir video atmıyordum. Üşeniyordum çünkü. yedi Ve evi falan yeniledim ben bayağı. Bakın. Evi yeniledim ben böyle. Zümrüt falan, elmaslar aldım işte. Kastık. Atalım. Atalım. Güzel. Şey yaptım, lapisler bakın. Lapisler fazla ama dur, yanlış yaptık şimdi. Burada büyüler. Yani X'ler. Bu da gereksiz eşyalar. Hemen şunu atalım. Yanlışlıkla onları atmışız. Hmm. Hemen depoya bakalım bir. Hmm. Hah, verimlilik tamam, buradaymış. Ha, evi de gezdireyim hatta size. Evi de gezdireyim arkadaşlar. Ya halılarla döşedim böyle. Bu kat böyle oldu. Camları falan döşedim. Bu kat da böyle. Üst katı bir değişik yaptım, böyle yaptım falan. Oturamıyoruz ama olsun. Burada böyle manzara seyredebiliriz. Kırayım. Bakın, görüyor musunuz? Kaç gün kaldı? kırk sekiz gün tamamdır. At şunu. Atamadık. Ver. At şunu. At. Şuraya tarla falan yaptım. Ağaçlar ektim beyaz alanı. Beyaz alanı, beyaz odun. Çıkar çıkma üşeniyorum. Atlayacağım. Neyse ya. Vallahi bu katta böyle. Ana aşağı doğru inelim. Dışarıyı göstereyim size. Evet, bir tık kasmalar oluyor halen. Çözeceğiz, çözeceğiz. İnşallah. Dışarı böyle ağaçlar ekliyorum. Dışarı.
Şöyle şuraya derken ha. Yok. Tam şuraya ha. Tam mı tam şöyle, bu da buraya. Şunu da şuraya. Bunu da buraya. Başka bir önceden böyle geç. Siktir sen. Hadi gitsin. Evet, burası çukur çukur çukurdu falan, ben burayı kapattım. Kitaplıklar para ettiği için de böyle yaptım. Evet, zengin olma serüveninden bir milyondan bir anda yedi milyona çıktık. Vay amına koyayım. Neyse. Lan ana, merdiven inişimi kapatıyorlar. Çıkın lan. Ana, buraya ektim ağaçlar büyümüş. Hayret. Neyse. Bu bölümde yine para kasacağız solda gibi. Buraya ağaçlar ektim. Tarla böyle. Böyle bir tane balık tutayım, balık tutmak çok. Ben birazcık bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Size hareketler oluyor. Ha, yaklaşıyorlar herhalde. Şöyle burnum kaşınıyor. Aha, geliyor geliyor. Oğlum ben böyle X P kasabilirim bu arada. Beyaz, ha bu beyaz çimento. Çimento para eder mi lan? Şunu koyayım da. Hadi neyse. Onun taş olması gerek. Şu an hepsini toplamayacağım ya. Sadece biraz topladım ekmek için. Videodan sonra toplarım. Hemen eve ışınlanalım. Işınlanalım. Tamamdır. Bir tane şey alayım ya, elmas. Nerede? Heh. Bu değil lan. Şu baltanın icabını yükseltmem lazım. Heh. Güzel. Tamamdır, yükselttik. Verimlilik amına. Hemen size bir şu şeker kamışlarını toplayalım. Anana. Gelsene. Heh. Ben buralara hızlandırırım ya. Büyük ihtimalle sıkılmayın. Ee, tamam burası bitti. Şimdi şurası.
Abone ol.
Evet, evet tamam. Allah dişim ağrıyor. Ağrıyor derken bastınca. Neyse. İyi ki bilgisayarım var ha. Ben yoksa ne oynar oynarsam. Yüksek ihtimalle Brawl Stars'a devam ederdim. Evet. Hadi bakalım. Evet, tamamdır. Şimdi <laughs> neyse. Bunları hemen şey yapalım. Hemen kağıda dönüştürelim. Dönüştürünce vallahi çok iyi satılıyor. Hemen. Aa, kaşınıyor. Güzel. Çevirdik. Aldım hemen kitap yapalım ya. Hemen böyle şöyle dizelim, kitap yapacağız. Oğlum da kitap yapacağız, kitap kitap. Daha bitmedi işimiz. Bunlarla da kitaplık yapacağız oğlum. Siz ne sandınız? Basit mi sandınız? Oğlum para kazanmayı. Basit bir şey basit değildir ha, söylemez. Sen gel bakayım. Ay gir lan şu sandığa sen. Tahta yok lan adam akıllı. Yok. Depoda var mı? Toplamaya üşeniyorum biraz da. Hmm, depoda da adam akıllı yok. Güzel. Aa varmış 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 güzel. Allah hemen yapalım. Bu ne lan? Verimlilik bir. Varmış lan odun. Çok iyi, tamamdır. Bu bölümde şey yapacağız. Odun kasacağız. Odun. Kitap, kitap falan yapacağız. Ondan sonra cuma başka şeyler de yapacağız ya işte. Piston falan yapacağız. İlk başta bunları yapıp satalım da. Adam akıllı.
Ha bak ha, bu da varmış. Tamam, güzel. Mimarlık artıyor. Slash depo. İksiri falan filan yapmayı düşünürüm zaten şuradaki şey gördüğünüz üzere. Yaparım ya belki. Hiç bilmiyorum. Yapar ya da yapmam. Belli olmaz sağa sola. Tamam, biz tek yaptık. Birazcık level kasmamız lazım. Level kasma çok iyi bir taktiğini buldum. Balıkçılık. Eyvallah Allah çarpsın. Bakayım beton olmuş mu? Yok, hala, hala beton olmamış. Bak, balıkçılık yapan her balıkta X P geliyor. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Çok uzun süre. Birazcık uğraştırabilir. Oynayacağım. Hadi gel. Hadi gel. Balık, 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 balık gel. Gel, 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 hadi. Gelsene, hayır, hoppa işte. Tekrardan tutuyoruz. Tekrardan tutuyoruz. Çok güzel attık elimizi oradan. Evet, bekliyoruz. Bekliyoruz. Şöyle belki balıkları korkuturum. Şöyle şöyle yapalım. Aha. Geliyor mu lan? Kabarcık kameralar başladı. Bak bak bakın görüyor musun? Kamerayı. Demek ki gelecek. Hadi bakayım. Aha geliyor mu? Hadi lan gel. Bir tane balık, bir tane. İki tane, iki üç tane balık tutun zaman bir şey atlıyoruz. Oynamadım alacağız. Aha ne geldi? Aha aha o iş sandığı güzel güzel. Sandığı aç. Açıyorum altın elmas. Olsun, bu da değerli. Bu da değerli. Değerlidir değerli. Aha. Aha bir tane daha altın elma. Güzel. Altın elmas severiz. Ama bir tane daha elmas var. Şu balt, elmas baltayı bir yenileyim de. Dört mü? Az. Neyse boşver ya, uğraşamayız. De spam'a gidelim hemen, şunları satalım, ağaç keselim.
Spam. Ha. Güzel. Gidelim hemen. Şöyle. Biraz şey yapacağım arkadaşlar. Ne farmı diye soruyor olabilirsiniz. Farm derken farm değil, pardon, şey yapacağım. Siz söyleyin, adı neydi? Ee, hani şeker kamışı var ya, onu şeker kamışı yeri tarlam var ya, onu bir, bir tane daha yapacağım. Bekle sekiz yüz. Nasıl çayım ya? Bekle hepsi sekiz yüz enter. Güzel. Altın elmaları da sat. Altın elma. Ha. Neredeyse. Nerede yiyecekler? otuz iki bin otuz iki dokuz yüz ben otuz otuz tamam siklet satarız. Pazar ekle. Hepsi otuz iki enter, güzel tanesi. Bakın bakın öyle bir yer buldum ki şimdi. Rumeli'ye gidiyoruz. Rumeli. Gittik ya. Harika. Farm buldum ya. Farm derken bu şey şeymiş arkadaşlar. Burası sömürülecek güzel bir yerdir. Hangi bir yer? Verimlilik bastık işte. Ben burada yine hızlandırırım. Hızlanma başlasın. Hemen şey depo.
Hemen crafting table yapıp şey yapmamız lazım. Nerede? Toprak lazım. E, şey yapacağız ya hani arkadaşlar. Şeker kamışı tarlası. O yüzden şu lazım. Sandırırım gene. Heh, kırıldı, tamam, yeter herhalde. Bu kadar, hemen spam diyelim. Aç kalmayalım. Nerede? yüz yirmi. Yüze satalım. Aha. dört yüz otuz bir. Tamam. Şu piston ne kadar lan? O dokuz yüz, tamam. Hemen bir tane elmas aldım. Hemen bir bakayım ya piston nasıl yapılıyor Google'dan. Hemen bakalım, bilmez aga. Tamamdır. Öğrendim. Bize ilk önce tahta lazım. Taş. Burada var. E burada da var. Kırık taş var.
Pislik abi. Ya ne basit. Her neyse. Şöyle. Hemen. Evet, bak tam yirmi yedi tane yaptık. Harika. Şöyle. Hemen yapalım. Tamam güzel. Hemen depo diyelim. Spam diyelim. beş saniye var mı ya? Direkt ben dışından satayım. Allah yanlış girdik. Ne kadarmış? sekiz yüz, sekiz yüz otuz. Aa, bütün her şey markette maşallah. Ana. Neyse arkadaşlar, bugün de bu kadar. Şöyle. Ha, ana. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoş, hoşça kalın.